Tünel planları çizildi. Kanalizasyon sistemine bağlantı noktaları belirlendi. Ekip, kaçış rotalarını farklı senaryolara göre hazırladı. Eğer polis alarmı erken fark ederse, hangi yöne sapacakları, hangi çıkış noktalarını kullanacakları tek tek belirlendi. Tatbikatlar başladı. Ekip, olası rehineleri ve müşterilerin tepkilerini simüle ederek çalıştı. Panik, çığlık, kaçma ve direnme ihtimalleri senaryolaştırıldı. Bu sayede soygun sırasında herkesin ne yapacağı, hangi kelimeleri kullanacağı, hangi hareketlerin güvenli olacağı önceden planlanmış oldu. Soyguncuların motivasyonları ise sadece maddi kazanç değildi. Fernando, zekasını göstermek ve tarihe geçmek istiyordu. Mario, teknoloji ve güvenlik sistemlerine hakimiyetini gerçek bir amaç için kullanmak istiyordu. Sebastian, mühendislik bilgisiyle karmaşık tüneller kazıp stratejik bir başarı elde etmek istiyordu.